İbni Kesir El-Bidaye ve Nihaye'de naklediyor bu olayı. Diyor ki Abdullah İbni Mübarek yine bir sefer hacca gitmişti. Bir kafileyle beraber, yine yanında arkadaşlarıyla beraber yola çıktı. Merv şehrinden çıkıp birkaç şehir aşmıştı ki o arada yanlarında götürdüğü hayvanlardan bir tanesi öldü. Abdullah İbni Mübarek dedi ki ölen bu hayvanı, yani mundar oldu hayvan. Bunu götürün, bu konakladığımız yerin çöplüğüne atın dedi. Çöplük de az ileride bir yerdeydi. Götürdüler, çöplüğe attılar. Kokacak çünkü yaz günü biliyorsun, sıcak yerler. Orada işte konakladılar, yediler, içtiler, ne kadar kaldılarsa. Aradan biraz zaman geçti. Kafile artık yola koyulmaya karar verdi. İbn-i Mübarek de kafileyi önden gönderdi. Arkadan kendisi yürümeye başladı. Eksik var mı, unutulan var mı? Derken çöplüğün önüne geldi. Bir baktı ki orada bir kız çocuğu laşe olmuş, murdar olmuş o hayvanı alıp götürmeye çalışıyor. Onu gördü, şöyle biraz izledi. Sonra hemen arkasından gidip ey yavrum dedi. Ne yapıyorsun sen bu hayvanı? Kızcağız böyle korktu. Dedi amca kızma. Bizim babamız öldü. Borcu vardı. Borcunu ödeyemediği için babamı öldürdüler. Biz de bir süredir burada aç kaldık. Vallahi yiyecek bir şey bulamadık. Ben bu hayvanı görünce bir de kardeşim var. İkimize artık bu hayvan helal oldu. Yani murdardır, haramdır size belki ama bize helal oldu. Ben bu hayvanı götürüp evde yiyeceğim dedi. İbn-i Mübarek çok etkilendi. Kızın bu sözü gerçekten İbn-i Mübarek'te çok büyük bir etki yarattı. Hemen arkadaşlarının yanına gitti. Sen bekle burada dedi. Arkadaşlarını durdurdu. Kervanın muhasebecisini çağırdı. Mali işlerden sorumlu adamı çağırdı. Dedi ki şu anda bizim ne kadar paramız var hac yolculuğu için? Dedi ki efendim 1000 dinar. Dedi ki ey fulan, sen o 1000 dinar içerisinden bizi tekrar geldiğimiz yere götürecek miktar ne kadar? Onu ayır. Dedi ki efendim 20-25 dinar bizim işimizi görür. Onu ayır, geri kalan hepsini bu çocuklara ver dedi. Hakikaten de 20-25 dinarını ayırdı muhasebeci. Geri kalan bütün parayı o kız çocuğunu, kardeşini de çağırttırarak onlara teslim ettiler. İbn-i Mübarek dedi ki Hâzâ eftalu min haccina fî hâzel âm. Bu yaptığımız bizim bu sene yapacağımız hacdan daha değerlidir. Haydi dönüyoruz dedi ve bütün kafileyi tekrar geldikleri Merv şehrine geri döndürdü.